Gram altın bugün yaklaşık 4350 Türk lirası seviyelerinde işlem görürken, ons altındaki hafif yükseliş ve Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmeye devam etmesi fiyatları yukarı taşıyor. Altın, küresel piyasalarda ekonomik belirsizliklerin arttığı dönemlerde güvenli liman olarak görülmeye devam ediyor. Türkiye'de ise hem enflasyona karşı bir korunma aracı olarak hem de kur riskine karşı bir alternatif yatırım aracı olarak ilgi görüyor. Dolar kuru ise 40,35, 40,40 Türk lirası bandında hareket ediyor. Yılbaşından bu yana süregelen kur baskısı ve artan döviz talebi dolar fiyatının istikrarlı şekilde yukarı yönelmesine neden oluyor. Ekonomistler Türkiye'nin faiz politikası, cari açık durumu ve dış borç yükü gibi makroekonomik faktörlerin Türk lirası üzerindeki baskıyı artırdığını belirtiyor. Aynı zamanda dolar endeksinin küresel düzeyde güçlü seyretmesi iç piyasadaki kur hareketliliğini daha da tetikliyor. Uzmanlar kısa vadede Türk lirasında kalıcı bir güçlenme beklenmediğini, bu nedenle hem doların hem de altının yatırımcılar açısından cazip kalmaya devam ettiğini ifade ediyor. Doların yıl sonuna kadar 42 Türk lirasına yaklaşabileceği, gram altınınsa kur ve ons altın birleşimiyle birlikte 4500 Türk lirasını test edebileceği öngörülüyor. Bu süreçte yatırımcıların ani fiyat hareketlerine karşı dikkatli olmaları, kararlarını güncel piyasa verilerine ve uzman analizlerine göre şekillendirmeleri büyük önem taşıyor.